Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir tanıtım ve bilgilendirme videosuyla beraberiz. Şimdi tip bir kartımızın e, ufak bir eklemesini anlatacağım. E, kartta bir vumetre devresi ekledik. Bir de derinliğini arttırmıştık bu kartta. Şöyle yakından göstereyim. E, şuradaki dirençlerde oynama yapmıştık. E, ek olarak bu üretimde şöyle bir vumetre devresi ekledik. Bundan sonra bu seriyi bu şekilde göndereceğiz isteyen arkadaşlara. Onun dışında kalibrasyonu nasıl yapılır bu metre kartının, onu kısaca tarif edeceğim. E, bu arada kanalımıza da destek olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ben direkt lafı uzatmadan teste geçeyim. Evet arkadaşlar, e, bu seride biraz netleştirelim. Bu seride e, devre kartımızı on iki on beş volt arası kaynak kaynakla besleyeceğiz. Bilginiz olsun. on beş volttan sonra pek güvenli değil. on beş voltu geçmesin enerji kaynağınız. Sensörümü bağlıyorum. Sensörüm burada. Şurada kalibrasyonla ilgili bir açıklama yaptım. Ee, buna uyarak devrenin, bu metrenin kalibrasyonunu yapacağız. Şimdi enerji veriyorum. Biraz daha yaklaştır. Evet. Şimdi kalibrasyon şekilde yapacağız. Şuna tripod ayarı bozuk mesela. Bozduk diyelim. Sesi maksimuma alıyorum. Maksimum seviyedeyken burada yazıyor. Sensörü bağlayın, enerji verin. Maksimum sesi sesten sonra ayar butonu bıraktık. Bu metre kartı tripod üzerinden şöyle bir ayar yapacağız.
Sağa sola tam tur çeviriyorum. Sonra tekrar çeviriyorum sağa doğru. En sağdaki ve en soldaki led söndü. Bu yanınca bırakıyorum. Şu anda kalibrasyon ayarlandı. Şu anda kısık sesi bile duyuyoruz. Şu anda sesli senkronize bir şekilde ledlerin yanması gerekiyor. Tornavidayı tuttuğum zaman bu ıı, seride mesafe derinlik bayağı arttı. Şu anda bu tornavidayı yirmi santimden rahatlıkla görüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir T L var. Bir T L'yi de on sekiz santimden şu anda tespit etti. Bir T L'yi test ediyorum. on sekiz santimden bir T L'yi görüyor şu anda. Videonun sonunda kısa bir arazi videosu atacağım arkadaşlar. Onu da izleyin lütfen. Şurada bir bilezik var. yirmi iki ayar. Bakın bileziği kaç santimden görecek. Şu anda otuz beş santimden gördü bu bileziği. İlk ışığı gördünüz. otuz beş santimden rahatlıkla tespit ediyor. Metalin yaklaştırdığınızda daha fazla led yanacak. Buradan da az çok derinlik tespiti yapabilirsiniz. Şöyle bir çaydanlık var, onu deneyeceğim. Şu an bu çaydanlığı da otuz kırk beş santimden rahatlıkla tespit ediyor. Derinlik gayet iyi. Parazit yapmıyor bu kartta. Bunun dışında alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şans. Evet, selam arkadaşlar. Farklı bir bölgedeyim. Dedektörümü ayarlayacağım. Dedektörümü böyle bir kutuya koydum. Biraz önce bir sinyal aldım, ona bakacağım şimdi. Bakın burada bir şey var. Sinyal başladı ve bitti. Şurası merkezi. Şurası merkezi. Buraya bir bakacağım. Çıkan parça bir tane çatal.